<laughs> Evet, zor bir soru. Şöyle söyleyebilirim. Öğrenciyim, hala öğrenciyim uzun yıllardır. Öncelikle onu söyleyeyim ve bu durumdan da memnunum. Doktora yapıyorum tarih alanında. Ayrıca kitabımdan da anlaşılacağı üzere Kitap Sevenler Cemiyeti, kitapların ve kitapların peşinde olanların hikayeleriyle hemhal oluyorum diyeyim. Neden edebiyat? Ben ortaokul yıllarından itibaren edebiyatın ve tarihin konuşulduğu bir evde büyüdüm babamdan dolayı, onun sevkiyle oldu diyebilirim. Ondan sonra da aldı gitti yani bu iş biraz böyledir. En başta küçükken bu edebiyat ve tarihi zehrini diyeyim alırsanız ondan sonra bırakmanız çok kolay olmuyor. Bende de olmadı, bırakamadım yani. Şöyle, Kitap Sevenler Cemiyeti'nin bir kuralı yok. Kitap Sevenler Cemiyeti'ne kendisini ait hisseden herkes bu cemiyetin en doğal üyesi. Şöyle söyleyeyim, yani kitap seven her insanın mutlaka kendi yazarları, benim yazarım, benim yazarlarım dediği insanlar mutlaka vardır. Bazı kitaplar da vardır. Yani işte hemen her baskısını kütüphanesinde bulundurmak istediği, eğer o kitap özel bir baskı yapıyorsa, bir koleksiyon nüshası varsa onu edinmek istediği kitapları mutlaka vardır. Ama benim için mesela Tanpınar'ın Huzuru böyle bir kitap. Şuradan aklıma geldi. Yakın zamanda mesela özel bir baskısı çıktı o kitabın. Mesela hemen onu koşup aldım ki ben de Tanpınar'ın Huzuru'nun pek çok baskısı var. Ama mesela mutlaka bu da benim kütüphanemde olmalı dedim ve aldım. Ve bütün kitap severlerin böyle yazarları ve kitapları mutlaka vardır. Benim için İstanbul'da en güzel kitap nerede okunur? Şimdi şöyle, kütüphanelerde kitap okunur mu? Okunur ama ben kütüphaneleri daha çok araştırma yapmak için kullanıyorum. Oradan istifade ediyorum. Malzememi daha doğrusu oradan topluyorum. Kitap okuma için ben kafelerde çok rahat kitap okuyorum. Çok seviyorum kafelerde çalışmayı. O yüzden benim önerim bir kafede, güzel bir kafede ve ses de çok önemli değil aslında ben kitapla birlikteyken. Ses de olması mühim değil ama çok hareketin olmadığı ve en azından asgari bir sükunetin olduğu bir kafe köşesi bence yeterli. Umberto Eco diyor ki yani kitap tekerlek gibidir. Bir kez icat edildikten sonra daha iyisini icat edemezsiniz. O yüzden yani kitap böyle devam edecek. Belki dönüşecek kitap. Ama e-kitap hayatımızda var, onu kullanıyoruz. Ben de kullanıyorum. İlerleyen yıllarda yani dünyada çok daha yaygın ve matbu kitaba entegre bir şekilde gidiyor. Şimdilik bizde biraz daha zayıf ama ben yani karşı değilim ve bir şekilde ona uymaya gayret ediyorum, takip ediyorum. Kullanmam gereken yerde de kullanıyorum.
Şöyle, eskiden kitaplarımı okurken altlarını çizmeye kıyamazdım ben. Böyle bazen işte ilgili yerlere postitler yapıştırırdım. Küçük noktalar koyarak belirtirdim önemli yerleri. Ama bir süre sonra okuma alışkanlıklarım değişmeye başladı. Bu neyle ilgili bilmiyorum. Belki kitaplarda aradığım şeylerle ilgili olabilir. Belki zamanla ilgili olabilir. Evet, ben de kitapların altını çizmeye başladım. Biraz daha kitaplarda iz bırakmaya başladım diyebilirim. Ama tabii herkesin çok farklı metotları var. Ama ben de kitaba evet asgari bir nezaket gösteriyorum, bunu söyleyebilirim okurken. Şöyle, fiş uygulamasını ben de gerçekleştiriyorum. Çünkü temelde o metot çok kullanışlı bir metot ama ben bunu artık yani bir takım kartlara ve elde yazarak değil de bilgisayarda yapıyorum. Yani her konu için bilgisayarda açtığım dosyalar var. Rastladığım, karşılaştığım malzemeleri o dosyalara yazıyorum. Yani bilgisayarı kullanarak aslında ben de fiş usulünü hala sürdürüyorum. 20 sene önceki Halil'e derdim ki, annemin <laughs> dediği şeyi söylerdim. Oğlum bu kadar çok kitap alma. <laughs>